Eğer kuşunuzu konuşturmak istiyorsanız bu video çok işinize yarayacaktır. Kuşların konuşma yeteneği onların iletişime olan ihtiyacından gelmektedir. Yani kuşlar içerisinde bulunduğu bir sürüdeki saygı duyduğu, sevdiği, takip etmek istediği lideriyle iletişime geçmek, onunla konuşmak ve anlaşabilmek adına onun çıkardığı kelimeleri çıkarmak ister. Bu yüzden kuşunuzla iletişime geçmek için onun sevgisini ve saygısını kazandığınıza emin olun. Konuşma esnasında taklit edecek kelimelerin kısa, net ve öz olması çok önemli. Bu yüzden sizlere önerim beş ya da altı harfi geçmeyecek kelimeler bulmanız. Buna ek olarak kadın seslerini kuşlar çok daha kolay öğreniyorlar ve çok daha kolay çıkarabiliyorlar. Özellikle üç aydan sonra kuşların konuşma kapasitesi gerçekten yükselmektedir. Gün içerisinde ise konuşmayı öğreteceğiniz en önemli zaman gece uykuya dalmadan önceki son on dakikadır. Genelde kelime öğretilen ve tekrar etmesi istenen kuşların tek olması beklenir. Çünkü kuşun yanında başka bir kendi türü olduğunda ilgisi tamamen ona kayacaktır. Konuşma ile ilgili çok daha detaylı bir videoyu bu videonun alt kısmına ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. İşte size kuşlara konuşmayı öğretecek üç önemli altın kural.